Ayşegül ile Örgü Keyfi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle yazlık örgülerimizden birini daha paylaşıyorum. Uzaktan bakınca tığ işi gibi görünüyor ama şiş ile yapmış olduğumuz bir ajurlu modelimiz. Çok güzel. Bu modelimizi şemadan çıkardım. Şemasını Facebook'ta Selin Hanım Hobi Sandığı örgü grubunda Rifa Hanım'ın paylaşmış olduğu bir gönderide görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Bunun videosunu çekmek istedim. Evet. Buradan bakınca da çok harika görünüyor bu şekilde. Arka yüzünden de çok harika. Ön yüzünden de çift yüzlü de kullanılabilir gerekirse. Özellikle şallar, bluzlar ve yazlık hırkalar için de ideal olur. Ama böyle badem badem çıktığı için kenarları girintili çıkıntılı oluyor. Ona göre kenarı lastiksiz örgülerde tercih edersek daha güzel olur. Şimdi bunun anlatımına geçiyoruz. Ben şöyle şişimize ilmek atarak başladım. Bu yanındaki düz ilmekle ikinciyi, yani iki ilmeği soldan sağa bir kestim. Bir doladım. Bir ilmek içinden 7 ilmek çıkarıyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Daha sonra bir doluyorum. Sağdan sola bir kesim. Soldan sağa bir kesim, bir doladım. Bir düz, bir doladım. Sağdan sola bir kesim. Soldan sağa bir kesim. Bir doladım. Bir ilmeğin içinden 7 ilmek çıkaracağım. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Bir doladım. Sağdan sola bir kestim. Soldan sağa bir kestim. Bir doladım. Bir düz. Bir doladım. Sağdan sola bir kestim. Kenar ilmek. Evet, şimdi arka yüzden komple ters örgü örüyoruz. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Örgünün tamamı bu şekilde arkadan hep ters örgü şeklinde.
Bu sırada bir ilmek içinden 7 ilmek çıkardığımız için çokça ilmek artmış gibi oluyor. İki sıra üst üste böyle yaptıktan sonra daha sonra da artırma yapmadan sadece kesim işlemi yaparak bademlere şekil veriliyor. Onun için ilk başlama sayısına tekrar dönüyor örgümüz. Evet, sıra sonuna geldik. Tekrar ön yüze geldiğimizde burada yine bir ve ikinci ilmeği soldan sağa bir kesiyoruz. Bir doladık. 7 ilmeği düz öreceğiz. Evet. Tekrar bir doladım. Sağdan sola bir kestim. Soldan sağa bir kestim. Bir doladım. Bir düz, bir doladım. Sağdan sola bir kestim. Soldan sağa bir kestim. Bir doladım, 7 düz. 1 2 3 4 5 6 7. Bir doladım. Sağdan sola bir kestim. Soldan sağa bir kestim. Bir doladım. Bir düz, bir doladım. Sağdan sola bir kestim. Kenar ilmeklerimizi örüp sırayı tamamlıyoruz. Şimdi böyle arkadan da yine ters geleceğiz. Bir sıra daha gidip geleceğiz aynı şekilde. Daha sonra kesme işlemlerine geçiyoruz. Evet, şimdi bir sıra daha gittik geldik. Bakın burada artık 4 sıra oldu artırdıktan sonra, yani bir ilmek içine 7 ilmek çıktıktan sonra 4 sıra oldu. 2 sıra ön yüzden, 2 sıra arka yüzden yapıldığı için. Diğer işlemlerin hepsi aynı. Bir dola bir kes, bir kes, bir dola, bir düz, bir dola bir kes, bir kes, bir dola şeklinde devam ediyor oralar. Şimdi bu sıraya geldik. Bu sırada yine aynı bu ilmeğimiz soldan sağa kesiliyor. Bir doladım. Bademe şekil vermek için daha önce bir ilmek içinden 7 ilmek çıkarmıştık. Şimdi bu ilmeklerin yavaş yavaş yok olması gerekiyor. Onun için şimdi sağdan sola bir kestik. 1, 2, 3 ilmek düz ördük. Soldan sağa bir kestik. Bunun için herhangi bir artırma yapmıyoruz. Klasik burası için artırma yapıyoruz. Bir doladık, bir kestik.
Burada da soldan sağa bir kestik, bir doladık, bir düz, bir doladık. Sağdan sola bir kestik, soldan sağa bir kestik, bir doladık. Şimdi burada bademin şeklini veriyoruz. Bir kestik, 1, 2, 3 düz. Soldan sağa bir kestik. Bir dola, bir kes. Soldan sağa bir kes, bir dola, bir düz, bir dola, sağdan sola bir kes ve sırayı bitirdik. Bu şekilde bademin şeklini vermeye başladık. Şimdi arka yüzden yine aynı şekilde komple ters örgü. Tek sırada bir ilmek içinden 7 ilmek çıkmıştı. Bunu 3 sırada bitiriyoruz. İkişer ilmek, ikişer ilmek şeklinde 3 sırada o 7 ilmeği bir ilmeğe tekrar düşürüyoruz. Arkadan tüm ilmeklerimizi ters ördükten sonra tekrar şimdi ön yüze geliyoruz. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir ve ikinci ilmeği soldan sağa kestik. Bir doladık. Bakın burada şimdi sağdan sola bir kesim, bir düz. Soldan sağa bir kesim. 7 ilmek 5'e düştü şu anda. Pardon, 3'e düştü. 5'e düşmüştü, şimdi 3'e düştü. Bir sonraki sırada tamamen yok edeceğiz. Bir dola, bir kes, bir kes, bir dola. Buralar aynı şekilde devam ediyor. Bir dola, sağdan sola kes, bir düz, soldan sağa. Burası aynı ters başak örgü modeli gibi yapılıyor. Hep aynı yöne kesim. Evet, bu sırayı da çıktık. Şimdi arkadan ters örgü yapıp önde bunu bitirip diğer bademin başlangıcını göstereceğim. Evet, geldik şimdi ön yüze. Artık bu sırada bademin birinin bitip diğerinin başlama zamanı. Bu direkler hep aynı devam ediyor. Soldan sağa bir kestim, bir doladım. Burada ortadaki ilmeği sağ şişe taktım.
İkisini tek seferde alıp ortadaki ilmeği tepesinden aşırıp bırakıyorum. Bir doladım. Sağdan sola bir kestim. Şimdi bundan sonraki sırada da bu ilmek tek başına ilerleyecek. Aynı buradaki tek ilmek gibi. Bundan sonra da burası tek olarak ilerleyecek. Soldan sağa bir kesim, bir doladım. Ve ilk sıradan buraya kadar tek başına gelen bu bir ilmeğimizin şimdi içinden 7 ilmek çıkaracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Doladım. Sağdan sola bir kesim. Soldan sağa bir kesim. Doladım ve bu bademin son kapanış ilmeği. Ortadaki ilmeği sağ şişe taktık. İki ilmeği tek seferde aldık. Bu bir ilmeği tepesinden aşırıp bıraktık. Doladım. Sağdan sola bir kesim. Soldan sağa bir kesim. Doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir ilmekten 7 ilmeği çıkardım, doladım. Sağdan sola bir kesim ve kenar ilmekler. Bu bir dola bir kes ilmeklerimiz hiç değişmeyecek. Hep aynı devam edecek. Değişecek olan sadece bademin biri bitiyor, biri başlıyor. Bu bitince burası başlayacak. Hep bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu sıradan sonra aynı buradaki tek ilmek gibi bunun ortasındaki bu tek ilmek devam edecek. Ta ki ne zamana kadar? Bu badem bitene kadar. Daha sonra da bunu bitireceğiz. Buradaki badem tekrar başlayacak. Yani burada olduğu gibi. Bakın burada bu bademi başladık. Yanında tek ilmekti. Bu badem bitti. Burayı başlattık. Daha sonra bu bitene kadar buradaki tek ilmek çıktı. Bu bittiğinde de buradaki bademi tekrar başlattık. Hep böyle birbirini tamamlaya tamamlaya giden bir modelimiz. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.